Herkese selamlar arkadaşlar. Makro Beyin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle React Native uygulamamızda Native Wind'i kuruyor olacağız. Bu Nativewind bizim aslında web tarafındaki Tailwind'e denk geliyor. Yani Tailwind'de kullanacağımız bütün kodları Nativewind adı altına React Native'de de kullanabiliyoruz. Tabi bunun farklı farklı kurulum çeşitleri de var. Hani Native Wind'de değil de direkt Tailwind'de de kurmaya çalışanlar var. Fakat bana biraz şey gelmiş. Mesela şuradan göstereyim. Npm <clears throat> Tailwind for React Native dersem React Native Tailwind CSS'i görürsünüz şurada. Mesela burada kurup daha sonrasında bütün yazacağımız kodları T adı altında vesaire çekmeye başlamışlar. Bunlar bana biraz garip geldi. Şu Tailwind RN'yi yeni görüyorum. Bir saniye, ona da bakacağım. O da mı öyle? Aynen, benzer benzer işlem işte. Bu sefer Tailwind parantezinde alıyorsunuz. Bunlar açıkçası benim için çok gereksiz. Yapıyı uzatıyor. Fakat buradaki Nativewind bize birebir Tailwind'deki gibi kullanmamızı sağlıyor. Hatta biraz daha ilerletiyor bu konuyu. Az önceki videoda hatırlarsanız ne söylemiştim? Styles içerisinde her şeyi yazıyorduk. Burada artık class name kullanmamızı da müsaade ediyor. Gelelim şuradan Expo'dan kurulum aşamalarına. Bazı hatalar alacağız arkadaşlar. Çünkü burası birazcık birazcık problemli. Haberiniz olsun. Bir yandan da stüdyomuzu açalım. Şuradan da emülatörü devreye sokalım. <clears throat> Tamam. Şimdi şunu şöyle aldım. <clears throat> Ne diyor? İlk olarak Create a Project. Projeyi oluşturmamızdan bahsetmiş. Biz zaten oluşturduk. Klasik işte React Native projesinden bahsetmiş. Daha sonrasında burada yarn üzerinden gösteriyor fakat biz npm kullanıyoruz biliyorsunuz. Onun için npm'e çevirerekten yapacağız bunları. Yarn add nativewind demiş. Biz npm install nativewind diyeceğiz. Hadi gidelim yapalım. Npm <clears throat> sesimde var bir şey ya. Install nativewind. Daha sonra ne diyor? Yarn add --dev tailwind CSS'i kurmaktan bahsetmiş. Tamam, kuralım. Ha gayret. Heh. Tamam. Şimdi gidiyoruz. Npm install --dev tailwind css. Aslında bu npm i tailwind CSS'e birebir aynı işe geliyor arkadaşlar. Dependency kısmına kuruyor zaten. Neyse. Çok karıştırmayın buraları. Sonra bize ne diyor arkadaşlar? Tailwind config.js'in içerisine şu content'i kurmamızı istiyor. Gelin bakalım. Bizim burada herhangi bir Tailwind config.js dosyamız yok. Zaten üzerinde diyor ki bunun için şu kodu run etmeniz gerekiyor. Bu da bize Tailwind config.js dosyasını kuracaktır diye bize bir uyarı vermiş. Şurayı bir kapatalım ya. Niye dönüp dönüp duruyor? Tamam. Aldım bunu. Çalışıyorum. Şimdi şuraya dosyamız gelir. Tamam, geldi. Sonra ne demiş? Buraya content'i sil. Yerine şuradaki content'i yapıştır. Tamam. Benim burada farkınızda bir custom directory, yani bize burada default olarak hangi dosyaları takip edeceğini sormuş. Hadi gelin şuraya bir tane <clears throat> Src dosyası oluşturalım. Bunun da içerisine zaten yapacağız. Component dosyasıyla bizim bu sayfa arası geçişi sağlayacağımız React Native Navigation uygulaması kurduğumuz zaman oluşturan screen adındaki işte bizim buradaki bu pages'lara denk geliyor web taraftaki. Burada da screen olarak geçiyor bunlar. Tabii siz yine isimle pages falan yapabilirsiniz. Sizlere kalmış şeyler. Ben geliyorum, onu burada screen olarak değiştiriyorum. Şunu bir dakika bakalım. SRC içerisinde screen. Tamam. Belki bunu tamamını da al diyebiliriz. Şimdi şöyle dursun. <clears throat> Screen'de içerisinde bir tane dosya açalım, hadi gelin. Diyelim ki home screen olsun ismi. JSX olarak kuracağım. RNFS diyeceğim ve bana burada otomatik olarak RNFS arkadaşlar bakın. React Native ve F ile S'yi kullanıyorsunuz. Bu bize klasik olarak bir React Native komponenti oluşturuyor. Daha sonra bunu da gelelim hadi app.js'in içerisine çağıralım. Şuradaki styles kısımları falan bir temizleyeyim. Şuradaki view kısmını temizleyeyim. Tabi bunlar temizlenecek. Status bar durabilir aslında ya. Status bar dursun. Şunu şöyle sildim. Şuradaki style sildim. Şurada da text style sheet'i temizliyorum. Daha sonrasında buraya gelip neydi ismi? Home screen komponentini çağırıyorum. Tamam, devam edelim hadi. Ne demiş? Babel plugin içerisine şu plugins'i ekle demiş. Tamam, ekliyorum. Birebir adımları takip ediyoruz arkadaşlar farkında. Ve bize diyor ki that's it, her şey bitti, tamamdır. Hani artık çalıştırmaya başlayabilirsin. Fakat bu bize bir hata getirecek. Çünkü React Native ile Native Wind'in sürümleri sanırım uymuyor birbirlerine. Artık geliştirmiyorlar mı, ne yapıyor, hiçbir fikrim yok. Gelelim bir başlatalım öncelikle. Bakalım. Android'i çağırdım. Şimdi hatayla gelecek büyük ihtimalle. Aynen öyle. Hatayı getirdi. Bizim bu hatayı çözmemiz için arkadaşlar Native Wind'in farklı bir versiyonu, Tailwind'in daha doğrusu farklı bir versiyonu kurmamızı istiyor. Mesela şurada package.json kısmında Tailwind şeyi 3.4.1. Biz 3.3.2'yi kurduğumuz takdirde bu işlem çözülecektir gibi duruyor. Onun için geliyorum. Şimdi şurayı kapatıyorum. Tamamdır. Daha sonrasında geçelim arkadaşlar. Hemen alıyorum. Npm install ya da i size kalmış. Tailwind CSS 3 3 2. Bu durum arkadaşlar bize şu at'ten sonrası kurmaya çalıştığımız paketin sürümünü belirtiyor. Buraya istediğimiz işte varsa tabii, bu istediğimiz derken var olan sürümü seçerek yazabilirsiniz. Eğer siz buraya bir sürüm yazmazsanız Tailwind'in ya da işte burada hangi paketi kuruyorsanız onun son sürümünü ekrana getirecektir. İşte şuradaki dikkat edin, 3.4.1 değişecek. 3.3.2 oldu. Birebir bizim yazdığımıza döndü. Tamam, gelelim hadi şunu bir kez daha. Şurayı kapatalım.
Lütfen gider misin? Heh, gitti. <laughs> Npm start dedim. Tamamdır. A'ya bastım. <clears throat> Şu an herhangi bir sorun yok. Gördüğünüz gibi home screen bizim ekranımıza gelmiş durumda arkadaşlar. Hadi gelin bir şunu çalıştıralım. Gerçekten doğru bir şekilde çalışıyor. Bu arada bu sorunu şurada sizlere de göstereyim. Bu linki aşağı bırakırım. Benzer bir sorunu yaşayan başkası olmuş. <clears throat> Burada demişler ki işte Native Wind'in eğer 3 şey pardon Tailwind'in 3.3.2 sürümünü sizler kurarsanız bu sorunun çözüleceğini söylemişler. Bilginiz olsun, aşağıya bırakacağım link olarak. Yarın gün işte lazım olur vesaire. Bir bakarsınız. Şimdi şuradaki styles'ı sildim. Şunu sildim. Tamamdır. Şimdi yapmamız gereken aslında basit bir şey var. Şuradaki Tailwind config'i kapatıyorum. Babel'i kapatıyorum. Tamamdır. Şimdi geldim. Artık bakın. Şuradan da görebilirsek. Farkındaysanız şuradan itibaren nerede lan bu? Bakın artık style yerine class name kullanmamıza bize izin veriyor. Dolayısıyla bu şekilde ilerleyeceğiz. Haberiniz olsun. Buraya geliyorum. Class ilk ya native şeyde pardon React Native'de class tarzı bir şeyler olmadığı için bunu sizler yazarken bizim React'taki gibi otomatik bunlar çıkmıyor. Birkaç defa böyle yazdığınız zaman arkadaşlar bu artık kabul ediyor class name, sürekli kullanmanıza müsaade ediyor, bilginiz olsun. Ne yaptırmış mesela bakın. Bildiğimiz stringleri açalım. Artık flex 1 diyebilirim. Tamam mı? Ekranda herhangi bir şekilde bir şey görmüyoruz artık, farkındaysanız ki bu kodumuzun çalıştığı anlamına geliyor zaten. Bizim buradaki flex 1'in hani her yeri kaplamasını sağlıyoruz ya mesela, hatta şöyle gösterelim. Background ya da BG. BG değil mi lan bu? Aynen. BG red mesela 600 olsun. Bakın ekrana geldi. Şimdi geldim flex 1 dedim. Her yerini kaplamasını bekliyorum şu an. Fakat kaplamıyor. Sebebi şu arkadaşlar. Bizim bunu çağırdığımız, home screen çağırdığımız şu komponentin sahip olduğu view bütün alanı kaplamıyor. Dolayısıyla bizim bunu sağlayabilmemiz için buraya da aynısını gelip <clears throat> flex 1 dediğimiz takdirde bu işlem sağlanacaktır. Gördüğünüz gibi. Tamam. Onun dışında herhalde birkaç tane şey daha deneyelim hadi. Diyelim ki mesela şuraya MT20 olsun. MT20 var değil mi lan? Heh, var. PY20 olsun o zaman. Tamam. Text'e de gidiyorum. Class name dedim. Bakın artık çıkmaya başladı. Text ne diyelim? İşte atıyorum.
37 piksel. Tamamdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu an artık bizim native wind'imiz çalışıyor. Dediğim gibi bu sorun Tailwind'in güncel sürümünde ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bizler gidip de Tailwind'in kendi sürümünü 3.3.2'ye çektiğimiz zaman bu problem ortadan kalkıyor ve bütün Tailwind kodlarını artık bizler burada uygulayabiliyoruz. Birebir Tailwind'de ne varsa arkadaşlar her şeyi burada da düşünebilirsiniz. Klasik işte burada girip kendi değişkenlerinizi vesaire tanımlayabilirsiniz ki yapacağız hepsini. Başka yok. <laughs> Tamam, bu kadar. Bakın kaç dakika olmuş video. İyi, 10 dakika sürmüş, süper. O zaman benden bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi linkleri aşağı bırakıyorum. Bunu da GitHub'a attım. Dosya şeylerine, kodlarına. Eğer takip etmek isterseniz onu da linkini aşağıya bırakacağım. Artık ondan sonra da bakarsınız. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere.